Hmm, güzel pusu kanka. Güzel deneme. İyi vurdu aslında da. Hasar yeterli olmadı. Allah. Hop. E, Atlantis almayacağım şu an. Bir tane musluk versene bana sen. Sen bir stun ye. Güzel ama. Ee, özür dilemene gerek yok. Hallederiz. Bir dakika. Şöyle ultimin içinde kalsın o benim. Ee, bir dakika. Terste kalmayalım. Geri gelecek bir daha. Güzel. Güzel. Gerçeği şurada. Güzel. Bunu da aldım. <laughs> Nice. Çok güzel. Tamam. Temiz oynadık orayı. Angela orada bağladı. Direkt kule altı girdim o yüzden. Ee, ultisiyle bağladı o. Pardon, ultisiyle W'siyle bağladı. Sen de bir stun ye şöyle. Dur belki penta. Güzel. Hatta bir tane daha açacağım dur. Hepiniz yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Benedetta aldım. X P koridorunda Benedetta oynayacağım. Pikimiz bu şekilde oldu. Karşımızda kim var? Esmeralda var. Okey. Ee, oyuna geçmeden ablemi de şöyle göstereyim. Geçen videoda ablemi soranlar olmuş. Bu şekilde giriyorum ablemi. Build'im de zaten şöyle gösterebilirim size. Genelde bu build'i çıkarım. Atlantis bazen değişebiliyor tabii ki. Onun yerine bazen Midas falan gelebiliyor. A F K mısın? Galiba A F K. Neyse keseyim dur. Normalde kesmem de. Benedetta alınca kesiyorum. Kusura bakmayın o yüzden. İnternete gitti büyük ihtimalle. Benedetta almasam kesmem ama. Ya Minyon niye beni şimdi takmadı ki? Neden beni takmıyorsun Minyon? Şöyle bir alayım şurayı. Evet geldi Esmeralda. Hop şöyle bir çık. Şimdi bana doğru bir gank gelebilirler. Evet bana geliyorlar galiba. Ee, ama görüşe bastıkları için geri dönme... Aha geldim. Bir dakika geldim geldim. Ye onu ye onu. Güzel. Çok güzel tamam. Sedik'le beraber girdik bu arada da. Bu hesapta. Olgun Portakal. Beraber girdik bakalım. Şuraya da şöyle bir iteyim ben. Güzel, Esmeralda'nın iki tur düşmesi güzel oldu ama karşıda üst koridordan killer alıyor. Hatta sana iki tane kill aldı yani bu çok e, olumlu değil bizim için. Evet turtle alabiliriz. Ben şöyle pozisyon alacağım şurada. Belki hani buradan Sam falan Tigreal gelirse. Evet geliyorlar hatta. Sen baitlesene bak benim taşlaştırım var. Buraya oynarız. Bekle. Sen seni biliyorlar, beni bilmiyorlar. Hatta seni de bilmiyorlar. Dur ben yardım edeyim sana. Al bunu.
Hmm, güzel pusu kanka. Güzel deneme. İyi vurdu aslında da. Hasar yeterli olmadı. Allah. Hop. Peki. Güzel. Gayet iyi. Esmeralda çok fazla sattı. Ee, sıfır üç gidiyor. Artık toparlayamaz gibi ya. Angela şöyle çok fazla kalkan verip bizi kestirmediği sürece şu anda toparlayamaz gibi o. Ee, onu yedi o. Güzel keserler. Telefon yine F P S düşmeye başladı. <clears throat> Güzel vurdum. Güzel, bizimki yukarıda üçlü çalmış. Güzel haber. Şimdi aslında direkt bir şey alınabilir. Ee, Esmeralda çünkü kalkan alan bir şampiyon. Onun için bir Atlantis kargısı tercih edilebilir. Ama hasar da istiyorum. Şunu bir alayım ben. Neyse ver sana bitmeyen savaş bana ya. Şunu ben bir alayım mı? Teşekkür ederim. Fırlasın hatta, okey. Ee, öldüm evet. Yapabileceğim bir şey yok ama oraya keser bizimkiler. yedi. Güzel. Kestiniz onu. Onu keserseniz gayet tamam, güzel. Ee, orada şey Angela ulti attı bana. Atmasa da ölecektim büyük ihtimal. Esmer de kalkandan beslenen bir kahraman olduğu için biraz bizim için talihsizlik oldu ama problem değil. Hani yine de ölürdük. Angela ulti atmasa bile. O yüzden problem yok şu anlık. Bir tane saldırı hızı aldım bu arada bilerek. Şöyle sen bir stun ye. Güzel. Geldim sana. Geldim geldim geldim. Sen diyor. Çok güzel. Bilerek ulti şey attım orada. Ee, kaplumbağayı attım. Sekebilmek için. Çünkü Benedetta'nın ultisi herhangi bir birim, orman, hani kahraman veya bir obje, herhangi bir objeye denk gelince pasif hızlı doluyor. Bunun bir sınırı var ama hani sınırsız diye böyle on tane kahraman alayım işte tak tak gideyim. Olmuyor. Onun bir sınırı var. Kaç şimdi hatırlamıyorum. dört müydü? dört veya beş olması lazım ya. Öyle bir sınırı var onun. Bu da aklınızda bulunsun. Burada mısın? Burada değilsin.
Bir anda şuradan bir yerden neye doğru flash atabilecek gibi bir şey var mı içimde bilmiyorum ki ya. Dur bakayım. Hani işi şurada bile pusuyor olabilir şu an. Beni bekliyor olabilir. Hiç belli olmaz işi. Burada mısın? Yok burada değil. Ha buradaymış. Şöyle bir çıkayım. Flash'ını attı güzel. E, E, U, F. Ha, R, U yazılır. E, U. Ona bir infosunu vereyim. Ee, benim kulem gitti galiba. Güzel. Fırla bastığı için biraz tereddütte kaldım da atmamak için ultiyi. Şimdi ben artık buraya açayım. Burası çok şeyde kaldı. Hani bizimkiler üstü iyi kazandı. Ben de şuraya açarsam güzel olur bizim için. Şey almayacağım ya. E, Atlantis almayacağım şu an. Bir tane musluk versene bana sen. Sen bir stun ye. Güzel. Dur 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 git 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 git. Atsana bana ulti. Angel ulti atar mısın? Dur bekle, elin ultide dursun. Bir şey deneyeceğim. Lan şuradadır diye düşündüm belki şeyi. Esmeralda burada ama. Ee, özür dilemene gerek yok. Hallederiz bir dakika. Şöyle ultimin içinde kalsın o benim. Ee, bir dakika. Terste kalmayalım. Geri gelecek bir daha. Güzel. Güzel. Gerçeği şurada. Güzel. Bunu da aldım. <laughs> Nice. Çok güzel. Tamam. Temiz oynadık orayı. Angel orada bağladı. Direkt kule altı girdim o yüzden. Ee, ultisiyle bağladı o. Pardon ultisiyle W'siyle bağladı. Sen de bir stun şöyle. Dur belki penta. Güzel. Hatta bir tane daha atacağım dur. Bir penta daha güzel. Çok iyi. Bir tane daha atar mıyız? Biraz şöyle bir şey denesem. Yok tamam. Bu biraz ekstra olur. Çıkalım buradan iyiyiz. Nice. Güzel oynadık burayı. Şöyle tekrar koridorumuza gidelim mi? Şimdi seni kule altı kesebilir miyim? Ben aslında keserim ama. Dur bakayım bir hasar denemesi. Yok pasifim değmedi. O yüzden orada Q'yu boşaltmanın anlamı yok. Şunu bir satacağım ya dur. Umutsuzluk hızlı gelsin. Uy hasarın güzel. Ölür müsün lan yakmaya? Ölmedi. Keşke bir tane daha vursaydım. O kadar vuracağım ben de tahmin etmedim. Allah. Gel.
Ee, Tigreal'in ult atmasını bekliyorum. Tigreal ult at. Atmadı. Tigreal ult atsaydı stun yiyecekti orada. İstediğimi tam yapamadım. Neyse güzel. Şuraya ditelim hemen. Ee, bir tane korkunç silah versen bana. Bir anda geldim. Ah, kopyasıymış. Farmım ne durumda? Farmım gayet iyi benim bu arada. Çok temiz farmlamışım. Ya şu an tek sıkıntı bir Eudora gelip stun atarsa hani canımı çok fazla alabilir. Ee, alalım bunu. Hatta siz alın, ben alta gideyim bak, alttan biri gidiyor çünkü gördüm. Moskova gidiyor galiba. Alttan giden birini gördüm. Birileri hatta, biri değil. Sen bir stun ye. Moskova'nın mızrağını ona doğru döndürdüm. Lan sen ne yapıyorsun burada? Allah dur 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 dur. Dur ben bunu da keserim. Bekle bekle bekle. Ee, ben bunu keserim aslında da. Angela'da ulti vardı. Şimdi o direkt şey verebilir mi bilmiyorum. Hani ani bir refleks verebilir mi bilmiyorum. Tam buraya gitmiş. Okey. Sen bir ver bana. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Canları alayım da canlar boşa gitmesin. Bunlar önemli. Midas almak istemiyorum çünkü kalkan veriyor Midas. Midas almak istemiyorum o yüzden ama almam da gerekli. Ege doğrudan falan tek yemem için. Alalım ya. Esmer zaten düşük şu an. O kadar iyi bir durumda değil. O yüzden şu an bunu yapmam çok da bir sırıtmaz gibi. Ve orada bir şeyler oluyor. Geldim. Hop. Güzel. Tamam. Bizimkiler kazanmış burayı. Ee, dur. Kimse? Moskova. Buradan biter herhalde. Buradan daha tutabileceğini çok düşünmüyorum ben. Hop. Çok güzel. Temiz oyun. Allah güzel oynadık. Ee, temiz bir oyundu bizim için. Zaten karşı çok fazla C C olduğu için hani Benedetta bu durumlara cidden çok fazla iş yapabiliyor. Hani stun'ı geri yansıtma gibi bir özelliği olduğu için W sayesinde güzel işler yapabiliyor. İki tane de başlattık zaten. Tertemiz. on üç nokta dört oynamışız. Güzel. Vallahi temiz oyundu. Başta bir kere düştük de orada Angela ult attığı için. Hani atsa da orada düşerdik, atmasa düşerdik. Çünkü oradan kaçma ihtimalimiz yoktu maalesef.
Hasarımıza bakalım. yüzde otuz sekiz vurmuşuz. yetmiş yedi K. Kule hasarında yüzde ellisini biz vurmuşuz. Güzeldi. Takım iyi oynadı. Bravo millet. Ee, bir de parmak atayım size. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.